sekiz on dört Haziran Haftalık Burç Yorumu. Koç. Güneş, yükselen ve ay burcu Koç olanlar. Bu haftayı genel olarak değerlendirdiğimizde hareketli günler sizi bekliyor. Hafta başı eğlenceli ve sosyal aktivitelerle geçerken hafta sonu depresif, melankolik ve endişeli olabilirsiniz. Ancak güzel bir film izlemek, yarım kalan hobi işlerinize yönelmek ya da meditasyon hafta sonunuzu huzurlu ve sakin geçirmenizi sağlayabilir. Bu hafta sevdiğiniz insana yaşadığınız sıkıntıları yansıtmamaya özen gösterirseniz ilişkinizde sorunsuz bir hafta geçirebilirsiniz ve var olan küçük sorununuzu çözüme kavuşturabilirsiniz. Evliliğinde sorun yaşayan koçlar ilişkilerini bitirmek için ciddi adımlar atabilirler. Bu hafta boşanma davaları gündemde olabilir. İş hayatınızda bol tempolu bir hafta sizi bekliyor. İş ortamınızda gereksiz tartışmalardan uzak durmanız yararınıza olacaktır. Sakinliğinizi koruduğunuz takdirde fikirleriniz patronunuz tarafından değer görecektir. İş ve eğitim hayatında yurt dışı bağlantılı haber bekleyenler sabretmeleri halinde ay sonunda olumlu haberler alacaklardır. Herhangi iş veya birlikteliği olmayan koçlar hafta ortası sosyal ortamlarda arkadaşlarınız aracılığıyla hem iş hem aşkta yeni fırsatlar yakalayabilirsiniz. Aşk için ay sonunu beklemeniz uzun süreli birliktelik yakalamak adına yararınıza olacaktır. Sağlığınıza özen gösterin ve ağzınıza gelen her şeyi söylemeyin. Bir sonraki burç yorumunda tekrar görüşmek üzere. Mutlu haftalar.